Günaydın arkadaşlar. Bugün Şira Şef bize harika bir pankek yapacak.
Günaydın arkadaşlar. Ben size pankek yapacağım. İlk önce yumurtamızı çırpıyoruz. Hadi karıştıralım.
Evet, yumurtalarımızı çırpıyoruz ve karıştırıyoruz.
Yumurtamızı tabağa döküyoruz şimdi.
Dökelim.
Şekerimizi kabımıza döküyoruz.
Al bakalım o zaman, hepsini dökelim.
Biraz daha. Yeterdir.
Şimdi neyimizi döküyoruz?
Şimdi de sütümüzü kabına döküyoruz. Şimdi de bol bol karıştırıyoruz. Bir buçuk bardağı kabımıza döküyoruz. Arkadaşlar şimdi kabartma tozumuzu döküyoruz. Arkadaşlar şimdi vanilyamızı döküyoruz. Şimdi dökelim. Hadi karıştıralım. Arkadaşlar şimdi yuvarlak bir şekilde döküyoruz. Küçük olmasına dikkat ediyoruz. Arkadaşlar bakın şahane görünüyor. Şimdi de pişirmeye götürüyoruz. Arkadaşlar şimdi pankeklerimiz hazır. Şimdi tadına bakalım. Nefis nefis. Çok lezzetli.